ihtiyaç yeni reklam verenlere gitmek. Burada farklı iş modellerine düşünmek olabilir. Bunları sizinle paylaşıyoruz biz. Yani Türkiye'deki sıkışmış, bu pazarın sıkışmışlığının sebeplerinden bir tanesi çok merkezileşti reklam verenler de. Neden bahsediyorum? Yani ufak ufak çok fazla mağaza yok artık. Yaşama şansı yok çünkü bir reklam yapamıyorsun, tüketiciye ulaşamıyorsun. İşte Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, bir takım sosyal mecra üzerinden satışlar yapmaya çalışıyor ama çok minik, minör kalıyor. Halbuki isim vermekte bir zeval olmaz. Trendyol'un yaptığı reklamlarla baş edemezsin. Atıyorum bir masa örtüsü mü satacaksın, niş bir şey yapacaksın. Masa örtüsü yazınca en tepede çıkan firmalar belli. Sen onların üstüne çıkamazsın. Ne kadar iyi reklam yaparsan, SEO güzel yaparsan yap, onların SEO'sunu geçmen mümkün değil. Dolayısıyla işte bizdeki çelişkili durum Teknosa'nın gitti gidiyor altında dükkan açması. Bu çok spesifik bir örnektir. Merkezileşme de bunu kastediyorum. Sen bir bireysel olarak bir mağaza açıp satış yapma imkanın yok reklam veren olarak. Yapamazsın, devam ettiremezsin. Dolayısıyla mecbursun Trendyol'un trafiğini kullanmaya ya da Trendyol demeyeyim de pazar yerlerinin trafiğini kullanmaya. O yüzden bir sıkışma söz konusu. Bilmiyorum bizdeki şartlar böyle 4000 tane reklam veren olur mu? Çok emin değilim. Burada regülasyonlarla devlet ve hukuk ilişkileri de çok doğrudan ilintili. Çünkü kontratın hukuk açısından çok fazla önemi olmuyor. Siz reklam şeyde ajanslar da networklerde reklam verenlere gidemiyor. Çünkü kontratları hukuki olarak güvence altında değil. Birisiyle imzalıyorsun, bir şey imzalıyorsun ama reklam vereni ödeyip ödemeyeceğini çok emin olamıyorsun. Ödemeyince mahkemeye verdiğin zaman mahkeme 5 sene sürüyor. Bu arada sen o yayıncı, oluşan dönüşümü yayıncıya ödemek zorundasın. Dolayısıyla burada da bir sıkıntı var. Yani o regülasyonlardan dolayı bir sıkıntı var. Maalesef Türkiye'deki pazar çok büyümüyor. Polonya ile eşmişiz gibi görünüyor ama Polonya'nın rakamlarıyla bizim rakamlarımız mesela dağlar kadar fark var. Oradaki yayıncı da bambaşka. Dolayısıyla yeni arkadaşlar bana gelip Türkiye'de ne yapayım diye sorduklarında Türkiye'de bir şey yapma, bir şey yapacaksan İngilizce bir şey yap. Dünyaya açılacak bir şey yap diyorum. Çünkü Türkiye pazarı maalesef çok sığ bir pazar. Büyümüyor orada.